Merhabalar. Bu açılımda küs, ayrı, iletişimi olmayan ex-partner için soruları olan kişilere bakacağız. Bundan sonra ne olacak? Bir adım atar mı? Biraz soru cevap yapalım aklınızdaki kişiyle. Evet, bundan sonra ne olacak? Söyle bakalım. Asa Kralı, Kupa Kraliçesi ve Asa Dokuzlusu. Şimdi dişil enerji daha duygusal, biraz daha belki içine kapanmış enerjilerde ama eril enerji daha hareketli, adım atan, işte belki tartışma yaşanmış olabilir bu bir ex partnerse, kavga, karşı taraf sesini yükseltmiş olabilir. Burada bir savunmaya geçilmiş durum var. Yaşananların ağır gelmesiyle birlikte savunmaya geçilmiş. Ha yok yani bu böyle olmayacak denmiş bir durum var. Ne olacak bundan sonra? O asası, asa altılısı, o <laughs> kupa kraliçesinin altına da kupa kralı geldi. Tamam, geliyor. Karşı taraf aklınızdaki kişi geliyor. Hem de net, ateşli hareket enerjisi, net bir şekilde asasıyla geliyor. Ama geldikten sonra duygular da ortaya çıkıyor. Yani şu an belki size daha sinirli, gergin, ateşli tarafını gösterdiyse o duygular da ortaya çıkacak. Peki ne hissediyorsun? Aşıklar. Çok güzel. Kılıç ikilisi. Şimdi iki farklı şekilde söyleyeceğim. Birincisi, seni seviyorum ama aklımda soru işaretleri var. Karar veremediğim durumlar var. Kayıp enerjisi, kaybetme hissi, ex-partnerse özellikle yoğun olabilir. Fakat aşıklar kartı bazen ikili enerjileri aldatma, ihaneti de gösterebilir maalesef. Ve kılıç ikilisi var, iki kişi arasında kalma. Eğer böyle bir durum varsa, işte birinin ex partneri, bu ara Merkür Retrosu mesela yeni bitti, işte ortaya çıkan eski bir flört aranızı bozan, işte bu yüzden mesela tartıştıysanız bana geleceksen net gelirsin ya da bu iş olmaz demiş olabilirsiniz. Ya da karşı taraf böyle demiş olabilir. Yoksa beni kaybedersin net gelmezsen. Evet, adım var sürekli, asa kartları geliyor. Kule, yıkılış var. Eğer çok gergin enerjilerde olursanız